Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Ee, günaydın. Bugün Euro bölgesinde Almanya sanayi üretimi açıklandı ve beklentinin altında geldi. Bir miktar fiyatladı diyebiliriz. Yine Almanya Z İ V ekonomik hissiyatını, Euro bölgesinde ekonomik büyümeyi genel hatlarıyla takip ediyor olacağız. Euro bölgesi hareketli diyebiliriz. Amerika tarafında ticaret dengesini ve iş imkanları personel değişim oranını gün içerisinde takip ediyor olacağız. E, hafta geneline biraz değinecek olursak biliyorsunuz Perşembe günü özellikle A B D tarafından gelecek enflasyon oranına odaklanmış durumda şu anda küresel piyasalar. Hafta içerisinde e, gelen verileri de yine aynı şekilde takip ediyor olacağız. E, genel hatlarıyla dün biraz bahsetmiştik. Yellen'ın faize, faiz artımına ilişkin daha doğrusu e, iletmiş olduğu açıklamalar e, altın tarafını özellikle fiyatlamıştı. Şu an Amerikan on yıllık tahvil faizlerine baktığımızda da bir elli beşlerde seyreden bir görünümle karşı karşıyayız. Aynı zamanda Ons altın e, bin sekiz yüz doksan beşe kadar dün e, test etti. Ardından tekrar geri çekilmişti ve gün içerisinde yükselişini sürdürüyor. Alıcılı ataklar şu an ağır basıyor. Bitcoin tar- e, ons altın tarafında diyebiliriz. bin sekiz yüz doksan dörtlerde izliyoruz şu anda. bin sekiz yüz seksen yedi seviyesinin zaten pivot olduğunu biliyoruz artık. <laughs> Ezberledik diye düşünüyorum o seviyeyi. E, kalıcı olarak kırmış durumdayız. Artışın devamında, alıcılı atakların devamında bin dokuz yüz dört direncini, ardından da bin dokuz yüz on iki direncini yine e, takip ediyor olacağız hafta içerisinde. E, biraz haber başlıklarına değinecek olursak, A B D'nin doğu yakasındaki petrol ihracının yaklaşık yüzde kırk beşini karşılayan e, Colonial e, Pipeline'ın e, geçen ay fidye isteyen bilgisayar korsanlarının siber saldırısının hedefi olmuştu hatırlarsak. E, geçen ayda konuşulmuştu bayağı e, bu konu. Petrol tarafında da oldukça hareketlenmeler yaşamıştık. E, C E O'su yaptığı açıklamada şirketin siber verilerinin kurtarılması için bilgisayar korsanlarına dört nokta dört milyon dolar Bitcoin ödediklerini kabul etmişti hatta. E, bunun üzerine A B D Adalet Bakanlığı söz konusu siber saldırıyı düzenleyen DarkSide isimli bilgisayar korsanı ağına yapılan milyonlarca dolar kripto paranın geri alındığını e, duyurdu. E, Federal Soruşturma Bürosu Direktör Yardımcısı ise aynı basın toplantısında yaptığı konuşmada DarkSide'ın e, istediği fidyeler için kullandığı Bitcoin cüzdanının ele geçirildiğini aynı zamanda e, kaydetmiş oldu. A B D tarafından gelen haberler e, bu şekilde. Biraz Bitcoin tarafına hatta e, göz atacak olursak ciddi bir düşüş kaydetti. Dün eski başkan Donald Trump'ın Bitcoin ile alakalı yapmış olduğu açıklamalarda e, tekrar otuz altı bin dolar altına kalıcı olarak Bitcoin'i e, sürüklemiş oldu. Buna istinaden e, ciddi bir değer kaybedi, e, yani ciddi bir değer kaybedişi de yaşadı Bitcoin diyebiliriz. Hatta son aylarda üçüncü en büyük e, değer kaybedişini dünden bugüne yaşamış e, durumda. Son yirmi dört saat içerisinde otuz iki bin dört yüz doksan dört dolara, hatta onun da altında bir miktar çekilmiş oldu. yüzde on civarı yaklaşık bir düşüş kaydetmiş olduk Bitcoin tarafında. Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarda yine fiyatlamaya gün içerisinde devam ediyor diyebiliriz. Merhabalar Fehmi Bey, hoş geldiniz. Tabii Batı Teksas petrolü ve Brent petrol, hemen yorumlayalım o tarafı da. E, petrol tarafında da yine satıcılı e, devam eden bir görünüm var. E, şu an ham petrol tarafına geldiğimizde altmış iki sıfır beşlerde izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, ciddi bir gerileme var diyebiliriz. Buna istinaden yine Bitcoin'de e, ham petrol gibi düşüşte. Fakat ham petroldeki düşüş biraz daha e, ağır basıyor Brent'e istinaden. Buna istinaden e, satıcılı seyrin biraz daha ön planda olabileceğini ama bunun sınırlayıcı olabileceğini söyleyebiliriz. Satıcılı seyrin devamında e, ham petrol tarafında yine takip etmemiz gereken, e, şöyle açalım hemen grafiğimizi.
Takip etmemiz gereken önemli destek seviyemiz yine altmış yedi elli bir'de, dün bu seviyeyi sizinle paylaşmıştık hatırlarsanız. altmış yedi elli bir altında kalıcılı olarak düşüşün devamı durumundaysa yine ikinci destek olarak belirleyebileceğimiz seviye altmış altı elli yedi olacak. Şu an altmış sekiz seksen dörtlerde bir miktar toparladık. altmış dokuz kırk bir üzerine çok kalıcı olarak çıkmasını ham petrolün gün içerisinde beklemiyoruz dediğimiz gibi. altmış yedi elli bir, altmış altı elli yedi destek seviyelerini ham petrol tarafında baz alabilirsiniz. Süleyman Bey merhabalar, tabii hoş geldiniz siz de. Ee, biraz Brent petrol tarafına e, çok kısa değinecek olursak. E, Brent petrolde de dediğimiz gibi e, satıcılı seyir ön planda ama ham petrole istinaden en azından hacimsel bazda o kadar sert düşüşlerde e, kaydetmiyor, e, kaydetmediğimizi söyleyebiliriz. E, Brent petrole hemen bir değinelim, açalım grafiğimizi. Evet, şu anda yetmiş bir sıfır sekizlerde izliyoruz. Satıcılı seyir ön planda dedik, tıpkı ham petrolde olduğu gibi. E, düşüşün devamında yine takip etmemiz gereken önemli desteğimiz ham, Brent petrol için yetmiş yetmiş beş seviyesi olacak Fehmi Bey. E, yükselişin devamında ise yetmiş iki sıfır dört direncini baz alabilirsiniz ama yetmiş yetmiş beş diren-, desteği şu an için yine Brent petrol tarafında da ağır basmakta. E, merhabalar. Evet, hoş geldiniz. Tabii Bitcoin'i az önce e, bir miktar değindim. Yeniden üzerinden geçelim. Önce bir Süleyman Bey'in hemen bir sorusunu cevaplayalım. Sterlin dolarla D A X'la alakalı bir soru var. Sterlin tarafında biraz değinecek olursak, grafiğimiz gitti. Hemen bir grafiğimizi açalım tekrar. Biraz bekleteceğim sizi. Geçtiğimiz günlere göre biraz daha değer kazanmaya çalışan bir sterline karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Pound'un e, değer kazanmasının ardından bir miktar daha toparlama yaşadı sterlin dolar. E, şu an grafiğimizi açacak olursak hemen. Gün içerisinde İngiltere'den gelen en azından e, makroekonomik anlamda çok da etkileyecek bir veri olmadığını ama hafta içerisinde gelecek olan verileri takip etmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Sterlin tarafında e, satıcılı seyrin e, devamında, yani ön plana geçmesi durumunda düşüşte takip etmemiz gereken önemli desteğimiz zaten bir kırk bir otuz beşti. E, şu anda yön arayışına giren bir sterlin dolarla karşı karşıyayız.
bir otuz bir pardon bir kırk bir otuz beş seviyesi kırılması durumunda sterlin dolar bir otuz dokuz seksen sekiz desteğine tekrar gerileyebilir. Hatta şu şekilde alacak olursak e, tekrar görmüş olduğunuz gibi elli günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde seyrediyoruz bir süredir. Tarihe bakacak olursak da yine dün itibariyle aslında e, kıran bir görünüm var. Toparlama gerçekleştirdi tekrar demiştik sterlin değer kazanımıyla birlikte sterlin dolar paritesi. bir kırk bir otuz dördün altında bir çekilme satıcılı seyri e, tekrar ön plana koyacaktır. Bunun gerçekleşmesi durumunda ise bir otuz dokuz seksen sekiz desteğini takip ediyor olacağız. bir kırk bir otuz beş üzerindeki e, atağını devam ettiriyor olursa eğer sterlin dolar e, bir kırk iki yetmiş dokuzu baz alabilirsiniz Süleyman Bey. Hemen DAX tarafına biraz değinecek olursak DAX güzel toparladı. E, son haftalarda özellikle e, haftada demeyelim son bir buçuk aydır e, istemiş olduğumuz bir görünüm vardı. Bir atak bekliyorduk. Ciddi bir atak yok, sert bir hareketlilik yok evet ama sonunda on beş bin beş yüzü kırdı. Bizim zaten on beş bin altı yüz beş ile alakalı e, pivot olarak belirlemiş olduğumuz seviye olduğunu söylüyorduk devamlı. E, bunu kırmış vaziyette ama yine sınırlayıcı bir yükselişten bahsedebileceğiz DAX için. Ciddi bir atak şu an için çok da ön planda değil. Onu söyleyelim. E, yükselişin devamında maksimum gelebileceği direnç seviyesi kısa vade içerisinde D A X'ın on beş bin dokuz yüz yirmi direnci olacaktır Süleyman Bey. E, tekrar bir düşüş gerçekleşirse on beş bin altı yüz beşi takip ediyor olalım. on beş bin altı yüz beşi kırar mı kırmaz mı? Hani bunu tartışmak için biraz erken olduğunu düşünüyoruz. En azından gün içerisinde Euro bölgesinden gelecek olan verilerle birlikte tabii ki de yine şekillenecektir ama endekse etkisini çok sert bir şekilde görecek miyiz? Hayır, görmeyeceğiz. Ee, yine enflasyonla ilgili Perşembe günü açıklanacak olan verileri de takip etmekte fayda var diyebiliriz. Evet, yirmi dört bin dolardan e, alım işlemi gerçekleştirdiniz anladığım kadarıyla Bitcoin tarafında, doğru mudur? Yani alış mı, satış mı, hangi pozisyondasınız? Hani onu da e, isterseniz yazın, ona göre de ben bir yorumlamaya çalışayım. Berdan Bey merhabalar, hoş geldiniz. Tabii gümüşle ilgili sorunuzu cevaplayacağım. Çok kısa tekrar bir Bitcoin üzerinden geçtikten sonra. Şöyle söyleyeyim, Donald Trump'la alakalı biliyorsunuz hani bahsetmiştim yayının başında da, gece yapmış olduğu açıklama sebebiyle otuz iki bin dolarlara gerileyen bir görünüm var e, Bitcoin'de demiştik. Buna istinaden e, düşüşün ağır basması şu an en yakın senaryo diyebiliriz. E, satıcılı seyrin devamında Bitcoin tarafında takip etmemiz gereken önemli destek seviyemiz yirmi dokuz bin dolar seviyesi. yirmi dokuz bin dolar seviyesini kolay kolay e, kıracağını yakın zaman içerisinde çok da öngörmüyoruz açık konuşmak gerekirse.
E, ciddi bir haber gelmesi gerekiyor. Şu grafikte de zaten görmüş olduğumuz gibi yirmi dokuz bin dolarları görmüş olduğu tarihe bakarsanız eğer Bitcoin Ocak yirmi sekiz. Ocak yirmi sekizdeki hareketi tekrar, evet tekrarlayabilir mi? Tekrarlayabilir ama maksimum o kadar, e, bir düşüş söz konusu olabilir. Alıcılı ataklarda da yine Bitcoin tarafında takip etmemiz gereken önemli, e, direnç seviyemiz yakın seviye gün içerisinde verecek olursak otuz üç bin iki yüz doksan direnci olacak. Bu seviyeleri baz alabilirsiniz. Hı hı. Evet, Berdan Bey'in alış işlemi gerçekleştirdiniz. E, tamam, yani yirmi dört bin dolardan alış işlemi gerçekleştirdiyseniz şu an, e, hani uzun vade yatırım aracı olarak Bitcoin'e yatırım yaptığınızı ben varsayıyorum. Hani çok trade işlemi yapıyor musunuz bilmiyorum ama e, otuz iki bin dolarlarda tekrar alıcılı ataklar gelebilir ama şöyle söyleyelim, tamam mı devam mı dediğimiz noktadayız aslında Bitcoin'de. E, herhangi bir piyasaya ya da pazara bağlı olmadığı için ya da rasyonel, e, sayılmadığı için coin piyasasındaki, e, enstrümanlar biliyorsunuz. Gelen haberlerle birlikte şekillendiğini sık sık iletiyoruz. Daha çok, e, temel olarak, e, takip edilmesi gereken bir piyasa olduğundan bahsediyoruz. En ufak bir tweette, en ufak bir açıklamada, e, bir haberde biliyorsunuz inip çıkabilen bir yatırım aracı. Yani bir altın gibi, e, e, ya da işte bir parametre, pa-, parite gibi, bir endeks gibi, e, teknik olarak çok değerlendirebileceğimiz bir yatırım aracı değil. E, yani bu hafta gelecek olan haberler önemli diyebiliriz. Yani Bitcoin'in kaderini en azından değiştirebilir diyebiliriz. Dediğimiz gibi tamamı devamı dediğimiz noktadayız. Yatay seyir biraz daha ön planda olabilir. Ee, hani size tavsiyem, e, yani biraz daha bekleyebilirsiniz. Zaten şu an beklemekten başka çaremiz yok gibi gözüküyor Bitcoin tarafında. Evet, gümüş sorumuz var. Hemen bir gümüş tarafına, ons gümüş tarafına, e, biraz değinecek olursak. E, gümüşte de ciddi toparlamalar olmuştu ama bunun da sınırlı olabileceğinden hatırlarsak bahsetmiştik. Hemen grafiğimizi açalım. <clears throat> yirmi sekiz yirmi yedi seviyelerin üzerinde çok alıcılı bir atak beklememiz gerektiğini, e, gümüşte ben en son vurgulamıştım. Hak ettiği değeri de çok, e, görmediğinden bahsetmiştik. Ama yani geriye dönük bakacak olursak sonuçta yirmi üçlerden yirmi yedilere çıkan bir görünüm var. Biraz da olsa yatırımcısını tatmin etmişe benziyor diyebiliriz gümüş tarafında. E, tekrar alıcılı atakların ağır basması durumunda, e, takip etmemiz gereken önemli direnç seviyemiz gümüşte, e, yirmi sekiz yetmiş beş direnci olacak. yirmi sekiz yetmiş beşi kolay kolay kırmasını beklemiyoruz. Biraz daha yirmi sekiz yetmiş beş yirmi yedi on arasında fiyatlanabilir ons gümüş, bilginiz olsun.
Bitcoin, Ethereum ve Lityum e, yorumluyoruz daha çok. Forex piyasasında bu demirbaşları olduğu için altcoin yorumlaması e, tabii ki de yapabilirim ama e, çok da sağlıklı olmayacaktır açık konuşmak gerekirse. O yüzden isterseniz sizin için bir de Ethereum tarafına değinebilirim. Biraz Ethereum'da yorumlamış olalım. Biraz bekleteceğim. Ethereum'da da ciddi e, değer kaybedişleri olmuştu ama Bitcoin'e nazaran biraz daha hızlı toparlama var diyebiliriz Ethereum tarafında. Tabii ki de rekorları gördükten sonra, yani dört bin üç yüz dört bin dört yüz gibi rakamlara ulaştıktan sonra iki bin beş yüzlere gerilemesi e, evet sürpriz oldu mu? Oldu. Ethereum tarafında yine takip etmemiz gereken önemli destek seviyelerini paylaşmak e, gerekirse iki bin üç yüz on desteği bizim için önemli. Yani yüz günlük ağırlıklı ortalamayı kıracak mı, kırmayacak mı? Yön arayışında takip etmemiz gereken destek seviyemiz bu. iki bin üç yüz on üzerinde kalmayı sürdürürse Ethereum, takip etmemiz gereken önemli direncimiz iki bin yedi yüz seksen direnci olacak. iki bin yedi yüz seksen direnci açıldıktan sonra yine e, kripto para olan Ethereum e, elli günlük ağırlıklı ortalama seviyesine tekrar ulaş, ulaşıp kırmaya çalışabilir ama yakın vade içerisinde çok da söz konusu değil diye düşünüyorum. O yüzden şuradaki, yani elli günlük hareketli ortalama ile yüz günlük hareketli ortalama arasındaki bant aralığında biraz daha fiyat e, aynı şekilde duracaktır. Yani fiyatlayacaktır buralarda diyebiliriz. Hı hı. Evet, Ethereum'u da yorumlamak gerekirse bu şekilde iletmiş olalım. Biraz tekrar haber tarafına, konu başlıklarına değinecek olursak, e, yine Avrupa tarafında, yurt içi tarafında e, bazı haberler var. E, Bitcoin'den bahsettik. E, endeks tarafına biraz e, birazdan geçeceğim. Orayla alakalı soru gelirse. Bosch'la alakalı bir haber var. <clears throat> Geçen ay açılışını yaptığı yeni çip fabrikası ile birlikte küresel çip tedarik krizinden etkilenen Avrupa'da yerel üretime başlıyor Bosch. E, Japonya'da bir fabrikanın yanması ve Teksas'taki fırtınadan dolayı zarar gören fabrikanın kapanmasıyla çip tedarik sıkıntısı birçok sektörde üretimi etkilemişti hatırlarsak. Endekse olan, hisseleri olan yansımalarını da çok fazla hissetmiştik. Çip tedarikindeki sorunlara karşı kırılganlığı yüksek olan Avrupa Birliği de on yıl içinde e, küresel üretimin en az yüzde yirmisi kadar çip üretimi gerçekleştirme hedefi koymuş durumda şu anda. D A X'ı az önce yorumladık. Çok bir fiyatlama yok ama yine Avrupa'dan gelen, en azından temel olarak gelen haberlerden bir tanesi bu. Diğer yandan yine Çin'le alakalı iki bin on dokuzda Çin'in e, bir kuşak bir yol projesine katılan ilk G yedi ülkesi olan İtalya projeden çekilme kararı aldı şu anda.
E, Roma ve Pekin arasında gerilim Aralık ayında Draghi'nin başbakan olması olarak atanmasından iki ay önce başlamıştı hatırlarsak. Çinli şirket Shenzhen Investment Holdings, Milan merkezli çip üreticisi L P'nin yüzde yetmiş hissesini almak için anlaşmıştı. Draghi'nin başbakan olmasının ardından anlaşmaya yeni ekonomi bakanı itiraz etmişti. Bu gelişmelerle birlikte yine önemli haberlerden bir tanesi. Ons altına değindik. Genel olarak petrole değindik. Batı Teksas Brent, Brent petrole, sterlin dolara değindik. E, D A X tarafında soruları cevaplamış olduk. E, biraz da Euro dolar paritesine değinelim. Yine dediğimiz gibi Euro bölgesi bugün hareketli. Gelecek olan veriler volatil anlamda en azından saatlik olarak fiyatlayacaktır diye düşünüyoruz. Şu an Euro dolar tarafına baktığımızda bir yirmi bir yetmiş dörtlerde izleyen bir görünüm var. bir yirmi ikilerin üzerinde fiyatlıyorduk uzun süredir. E, tekrar bir gerileme oldu. A B D doların tekrar e, güç kazanması, Avrupa'daki vakayla alakalı gelişmeler, kısıtlamalar, uza-, uzatmalar da tabii e, etken. Yine enflasyona odaklandı şu an küresel piyasalar. Buna ilişkin olarak da Euro dolar paritesinde satıcılı seyir biraz daha e, ön planda gibi duruyor ama bu da yine sınırlayıcı olacaktır. Yani piyasalar biraz karışık seyrediyor aslına bakarsanız. Satıcılı seyrin devamında, düşüşün devamında bizim Euro dolar paritesi için takip etmemiz gereken önemli destek seviyemiz bir yirmi bir des-, bir yirmi desteği demiştik. E, şu an için bir yirmi bir yetmişlerde fiyatlıyoruz. Kısa vade içerisinde maksimum gelebileceği destek bu. E, artışın alıcı, alıcılı atakların devamında ise bir yirmi bir doksanı hedef alacağız. Zaten şu an çok bir şey kalmadı. yirmi pipslik bir e, altında şu an fiyatlanıyor parite. bir yirmi bir doksan kırılırsa orta vade için bir yirmi üç seksen direncini yine e, baz alabiliriz Euro dolar tarafında. Son olarak bir de dolar T L tarafına değinecek olursak, yeni haftaya Türk lirası dolar karşısında değer kazanımıyla başlamıştı hatırlarsak. Dolar T L kurunda e, bir miktar azalış vardı. Sonrasında alıcılı ataklar tekrar e, yerini almış gibi gözüküyor. sekiz altmış üçlerden sekiz elli sekizlere gerileyen bir görünüm var ama alıcılı ataklar yine dolar T L kurunda ön planda diyebiliriz. E, yükselişin devamında takip etmemiz gereken önemli direnç seviyemiz sekiz yetmiş sekiz olacak ama orta vade için bunu baz alabiliriz. Düşüşün devamında sekiz elli sekiz desteğini dün zaten vermiştik, bu seviyeye geldi. sekiz elli sekizi kırması durumunda tekrar sekiz otuz sekiz desteği orta uzun vade içerisinde fiyatlayabilir. E, Dediğimiz gibi Perşembe günü A B D'den gelecek enflasyon oranı da oldukça etkili olacaktır. E, O veriyi bekliyor olacağız. Herhalde bütün soruları değindik. Haber konu başlıklarına da değinmiş olduk. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.